Para para diye yıllarca inledik durduk kızım. Başımızı olmadık işlere soktuk. Şimdi tonla paramız var. Ama neye yarar? Sen böyle yatıp durdukça ben huzur bulamam. Benim canım kızım.
Sizin işiniz de çok zor amca. Her gün git gel helak oluyorsunuz. Yazık kızın sizden başka kimsesi yok mu? Annesi, kardeşi filan. Yani sizden başka kimse gelmedi de.
Yok, bir ben varım.
Aa, öyle mi? O zaman niye burada kalmıyorsunuz? Evde bir sürü boş oda var. Yani size de kolaylık olur diye söyledim canım. Sahi nerede oturuyorsunuz? Ürgüplü müsünüz yoksa Nevşehir'den mi geliyorsunuz?
Sana ne be kızım?
Ama zor oluyordur öyle gelip gitmek.
Orası senin üstüne vazife değil. Sen işini adam gibi yap, gerisine karışma. Ha oğlum? Ha dükkandayım ben, dükkanda. Sağ ol oğlum. Sen nasılsın damat? Kızım nasıl Toprak? Hayırdır oğlum? Sesin bir tuhaf çıkıyor. Bir şey mi oldu?
Nabız alamıyorum. Solunum da durmuş.
Hemşire hanım. Ne olmuş kadına? Ağır mı durumu?
Kalp krizi geçiriyor. Siz bekleyin, birazdan gerekli bilgi vereceğiz.
Eyvah. Oğlu arıyor. Bir felaket tellallığı yapmadığım kaldıydı ya.
Anacığım? Nerede kaldın merak ettim seni ya.
Paşam. Ben anan değilim.
Kimsiniz? Annem nerede? Neden siz açıyorsunuz telefonu?
Hani ben arayana kadar bekleyecektin? Hiç sözümü dinlemiyorsun ama.
Gönül ferman dinlemiyor gülüm. Özledim diyorum, hiç mi insafın yok?
<gasps> Çok mu özledin? Dayanamıyor musun?
Çok özledim vallahi. Her dakika suretin karşımda. Bekle bekle deliye çıkacağım. Ya he de geleyim.
Sakın ha Bekir. Kızın babası aklına estikçe burada zaten. Bir yakalanırsak ekmeğimden olurum vallahi.
Ya 5 dakika görüp gideceğim, bir şey olmaz.
Sen beni görünce dayanamazsın ama. Yalancı.
Fena mı? Sen de beni özlemişsindir. Hem de hasret gideririz.
Ama bak 5 dakika, tamam mı? Söz mü?
Söz gülüm söz. Tamam.
Dikişlerden bazıları açılmış. Evde kalıp dinlenmenizi söylemiştim. Ama oldukça zorlamışsınız dikişleri. Hemşire hanım, pansumanı yapıp yarayı kapatın. Biraz görüşebilir miyiz?
Tabii.
Havva Hanım'ın ölümünden sonra hala kendini toparlayamadı değil mi?
Yusuf her geçen gün daha iyi olacak. Ben de bunun için elimden geleni yapacağım.
Affedersiniz. Yusuf Bey'in yanında olmanız çok önemli. Desteğinize ihtiyacı olduğu oldukça hassas bir dönemden geçiyor. Ama yine de profesyonel birilerinden yardım almanız iyi olur bana kalırsa.
Yusuf güçlüdür. Evet. Havva'nın öldüğünü kabullenemedi. Ama zamanla alıştıracak kendini buna. Biz birlikte her şeyin üstesinden geleceğiz. Bir dahaki kontrolde her şey daha iyi olacak, göreceksiniz.
İnşallah. Geçmiş olsun.
Ne işin var senin burada?
Sana bakınıyordum gülüm.
Dışarıda bekle demedim mi sana? İyi ki de bana bakınıyordun. Gözünü dikmiş bayağı da kıza bakıyordun.
Kız ben ne yapayım meyyit gibi yatan kadını?
Aman iyi sus.
Şunları bırakayım da çıkalım şu odadan.
Kimmiş bu?
Vallahi bilmiyorum. Özel hasta dediler. İyi de para verince kabul ettim. Yoksa eve de uzak. Hem sıkılıyorum burada bir başıma.
Doğru. Allah'ın unuttuğu yer. Neden getirmişler bunu buraya?
Bilmem. Bir numaralar çeviriyorlar kesin. Yalnızca babası geliyor. O da sabahtan akşama affet beni diye ağlayıp duruyor başında. Ha, beni de sıkı sıkıya tembihlediler. Annemlerin bile haberi yok buraya geldiğimden. Sen de fermuar çek ona göre. Yalnızca 5 dakikamız var. Onu da burada ziyan etmeyelim ha.
Etmeyelim biliyor musun? <laughs>
Olamaz. Allah'ım yardım et, ne yapacağım ben şimdi? Alo, doktor bey, ben Funda. Hastanın makinelerinden hiçbiri çalışmıyor. Evet, fişleri takılı. Yaptım ama olmadı. Evet, dediğiniz gibi zamanında kurdum. Her şeyi kontrol ettim. Hayır, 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 hiç başından ayrılmadım. Evet, elektrikler de kesilmedi. Baktım, nabzı çok hafif. Tamam, bekliyorum. Ne olur acele edin.
Kızım nasıl doktor bey? Durumu iyi mi?
Merak etmeyin. Havva Hanım'ın durumu stabil. Ancak hayati fonksiyonlarını ölçtüğümüz cihazımız arızalandı.
Bunun için mi çağırdınız beni? Tamir mi ettireceğiz?
Tamirinin mümkün olduğunu sanmıyorum. Ancak bu cihaz olmadan Havva Hanım'ın ilaç dozajlarını ayarlamam da mümkün değil.
Tamam, nerede satılıyorsa söyleyin, hemen yenisini alalım.
Bu cihazlar yurt dışından getirtiliyor. Ama biraz maliyetli.
O biraz ne kadar doktor bey?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.